Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, uzun bir aradan sonra sizlere bağlama, yani bağlamamla TrenGelirHoşGelir türküsünü çalacağım. Ee, önce anlamanız için yavaş bir şekilde çalacağım arkadaşlar. Ondan sonra da hızlı bir şekilde çalacağım. Ee, başlıyorum. Arkadaşlar bu yavaş çaldığımda şimdi de size uzun, yani hızlı bir şekilde çalacağım. Evet arkadaşlar, böyle videolar gelecek. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.